Burnumu kırdın, burnumu.
İkinci sıra biraz aralık verin. Yavaş yavaş. Yavaş. Yavaş, yavaş. Biraz yavaş. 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 Yavaş.
Değerli arkadaşlar, bugün Afyonkarahisar olarak bir bütün şekilde tüm siyasi partilerimizin katılımıyla, tüm Afyonkarahisarlı S T K'lar, gazilerimiz, şehit yakınlarımız ve tüm vatandaşlarımızın katılımıyla bir Cumhuriyet Bayramı için, özellikle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı anmak için bir yürüyüş tertip ettik. Ben özellikle bu yürüyüşü tertip edenlere, bu yürüyüşe katılanlara sonsuz teşekkür ediyorum. yirmi dokuz Ekim her yer için, Türkiye'nin her bir karışı için çok önemlidir. Ama Afyonkarahisar'da bu başka bir duygudur. Afyonkarahisar'da başka bir anlam ifade etmektedir. Çünkü Cumhuriyet'in ilk ışıkları Afyonkarahisar'da, yani bu kutsal topraklarda atılmıştır. Mustafa Kemal Atatürk bir konuşmasında Cumhuriyet'in ilk ışıkları Afyonkarahisar'da yakılmıştır demiştir. Dolayısıyla biz Afyonkarahisar'da bu coşkuyu içimizde hep hissettiğimiz gibi yirmi dokuz Ekim'de şehrimiz bambaşka bir duyguyla kaplanmakta. otuz Ağustoslar şehrimiz için bambaşka bir anlam ifade etmektedir. Dolayısıyla Zafer'in şehrinde özellikle Yüzbaşı Agah Efendi'nin şehit olduğu, Çelik Alayların olduğu şehirde, büyük taarruzun şehrinde, maalesef hüzünlü bir işgal geçirmiş şehrimizde çok daha başka duygularla bugün bugünleri kutluyoruz. Ben bu yürüyüşe katılan, coşkuyla bizimle beraber olan, kalbi vatan sevgisiyle atan herkese çok teşekkür ediyorum. Hepinize şükranlarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.